10.000 yılı aşkın tarihin izlerini barındıran Aydın ili topraklarına 10 milyon yıldır can veren Menderes Nehri, antik çağdaki adıyla Maiandros, Afyon Suçıkan kaynağından başlayıp Ege Denizi'ne dökülene dek süren 584 kilometrelik yolculuğunda son 30 yıldaki kadar horlanmamış, kirletilmemişti. Can çekişen Menderes'in öyküsünü 2000 yılında hazırladığımız bir belgeselle anlatmış, bir an önce havza bazında kirliliğin önlenmesi ve sürdürülebilir şekilde temiz tutulması için dönemin Aydın Belediye Başkanı Hüseyin Aksu'nun hazırladığı Mençep projesi kamuoyuna sunulmuştu. O günlerde can çekişen Menderes Nehri'nin öyküsü belgeseli ve yapılan sempozyum yerelde ses getirmiş olsa da ülke genelinde maalesef pek yer alamamıştı.
O günün çok yaygın medyalarından birinde dönemin Çevre Bakanı bir düğünde türkü söylerken Ali Kırca'nın sunduğu ana haber bülteninde 10 dakika yer alırken aynı bakanın katıldığı Can Çekişen Menderes'in Nehri sempozyumuna bir dakika olsun yer verilmemişti. Aradan geçen 11 yıllık süreçte bu konuda haber ve program yaparak Menderes Nehri'nin hala kirletilmekte olduğunu defalarca Aydın Televizyonu olarak gündeme getirdik. Maalesef sadece nehirler değil, doğal güzelliklerin ve tarım alanlarının tahribatını körükleyici yasalar çıkarılarak doğanın tahribatı hızlandırılmıştır. Akarsu yataklarına gelişigüzel yapılan HES ve barajlarla akarsu akışları engellenmiştir. Doğanın dengesinin bu denli bozulması önümüzdeki yıllara kalmadan afetlerle bize yanıt vermektedir ama bunu da fark edememekteyiz ne yazık ki. Açık Hava Müzesi özelliği taşıyan Aydın ili topraklarında 17 antik kentle 250'ye yakın antik kasabanın varlığı biliniyor. Aydın ilinin bir turizm kenti olması için her şey fazlasıyla var ama tıpkı verimli topraklar gibi, tıpkı yeraltı sıcak su kaynakları gibi, tıpkı doğal güzellikler gibi hiçbiri tanıtılmıyor, yararlanılmıyor. Hatta birileri çıkar da bunlardan birine eskaza bir proje üretirse, Aydın'ın tüm hin fikirli kurnazları bu projeyi yaşama geçirmemek için akla hayale gelmeyecek entrikalar çevirebiliyorlar. Anlayacağınız Aydın'ın görünmeyen düşmanları var. Pek etkili dört koldan değerlerini yok etmeye and içmiş. Bunlar kimdir, kimlerdir bilen biliyor. Ama hala onlar bu toplum içinde varlıklarını sürdürebiliyorlar. Nedeni de ülkemizdeki sistemsizlik, bulanık suda balık avlama hali. Pek çok programımda söz ettiğim konuları yinelemek istemiyorum. Ama Efes Antik Kenti'ni tanıtmaya başlamadan Aydın ilinin tarihi ve kültürel potansiyelinden söz etmeden geçemedim.
Karacasu ilçesi Geyre beldesinde Afrodisyas Antik Kenti, 80 bin kişilik stadyumu ile ne kadar görkemli bir antik kent. Müzesindeki heykeller ise dünyada pek fazla örneği olmayacak kadar değerli. Bu heykelleri yapan heykeltıraşların ustaları da Aydın merkezde hemen tepemizden bize bakıp geri kalmışlığımıza kıs kıs gülerek biz sizden daha medeniydik der gibi dikilen Tralleis Antik Kenti'nden. Tralleis 1996 yılına kadar dinamitle patlatılarak talan edilmiş bir antik kentti. Kim bilir neleri yok etti bir avuç Aydın haini. Hala var olan bu hainler hala etkililer ne yazık ki. Sultanhisar ilçemizdeki Nisa Antik Kenti de Efes gibi büyük bir kütüphaneye sahip bir antik kent. Tiyatrosu, agorası, sarnıçları, stadyumu ile Efes'ten daha az ilgi çekici bir antik kent olmasa gerek. Karpuzlu ilçemizdeki Alinde Antik Kenti, Kraliçe Adanın granit kenti diye tanınan bu antik kentte kimin umurundaki? Çine ilçemiz sınırlarındaki Gerga Antik Kenti'nde 1800'lü yılların sonunda devasa taş heykellerin ayakta durduğu o yıllarda yazılmış arkeoloji makalelerinde geçmektedir. Yine Çine ilçemize bağlı Doğanyurt Köyü sınırları içinde yer alan Alabanda Antik Kenti kazı çalışmalarının devam ettiği ama pek fazla ziyaretçisi olmayan antik kentlerimizdendir. Didim'deki Didima Antik Kenti, Söke'de Magnezya Antik Kenti, Güllübahçe beldemizdeki Priyen Antik Kenti ve hemen yakınındaki Milet Antik Kenti gezilmeye değer antik kentler arasında yer almaktadır. Diğerleri ise Ortaşya, Plarasa, Akaraka, Apollonis, Briola, Ania, Mius, Neopolis, Amizon, Arpaza, Gordion Theoklos, Antiochia, Aydın ilinin bir açık hava müzesi olarak tanımlanmasına neden olsa da bu antik kentlere önem verilmediği, turizm potansiyeli olarak görülmediği için Aydınlılar çok şey kaybetmektedirler. Efes Antik Kenti'ni 2009 yılı içinde 1 milyon 800 bin kişi ziyaret etmiş. En fazla ziyaretçi akını 2009 Ağustos ayında olmuş. Bu ziyarette bir aylık ziyaretçilerden 1 milyon 44 bin TL gelir elde etmiş ören yeri.
Aydın'da 17 antik kentte ziyaretçi alındığını düşünsek, sadece bilet hasılatı olarak değil, aynı zamanda hediyelik eşya, restoran ve çay bahçelerinin de kazanacağı gelirle Aydın ekonomisine büyük katkı verecektir. Ama ne yazık ki Aydın'da daha çok define hırsızları kazançlı çıkıyor. Geçtiğimiz Haziran ayında Menderes Nehri'nin Ege Denizi'ne döküldüğü Söke ilçemize bağlı Balat köyünde bulunan ve Kafa diye tanımlanan bölgede yaptığım çekimler sırasında Menderes Nehri'ni Suçıkan kaynağından başlayarak 584 kilometrelik yolculuğuna tanıklık etme hayalini kurmaya başlamıştım. Mehmet Özçakır'ın konuk olduğu Konuşan Aydın programında bu hayalimden söz ettiğim zaman Mehmet Bey de İngiliz yazar Jeremy'nin kano ile 2008 yılı yaz ayında bu yolculuğu gerçekleştirdiğini söylediğinde çok şaşırdım. Elin İngiliz'i bile bu topraklar üzerinde yaşayan 1 milyon kişiden daha fazla ilgileniyor Menderes Nehri ile. Menderes Nehri, tarihi adıyla Maiandros Nehri. Biraz ileride kanalizasyon atıklarının aktığını da görüyoruz. Her türlü kirlilik mevcut. Bunun adı Menderes Nehri. İşte bizim toplumsal bakış açımızda aynı bu nehir gibi pislik içindedir. Ne zaman nehirlerimiz, denizlerimiz berraklaşır, o zaman bizim zihinlerimiz de berraklaşmış demektir. Şimdilerde ülkede pek çok kişinin vicdanı aynı bu nehirdeki pisliği yansıtmaktadır. Ülkemiz önemli akarsu kaynaklarının su toplama alanları ile tanımlanan 26 doğal havzaya bölünmüştür. Akarsu havzaları doğal karakteri, biyolojik çeşitliliği, fauna ve florası ile aynı özelliği taşıyan ve içinde yaşayan insanların sosyal ve kültürel karakterini yansıtan doğal çevreler olarak tanımlanmaktadır.
Çevrenin ve ekolojik dengelerin korunması ve buna bağlı sürdürülebilir bir kalkınma stratejisinin belirlenmesi için havza bazında planlama ve uygulama yapılması kaçınılmaz bir bilimsel gerekliliktir. Ülkemiz bu bilimsel teşhisi koyamamanın sıkıntısını yaşamakta ve kalkınma çabamızda planlama bir yana itildiği gibi koruma ve kullanma dengesini sağlayacak kapsamlı koruma planları hiç gündeme dahi girememiştir. Ülkemizde koruma ve kalkınma dengesini kuracak bir model oluşturmak ve Türkiye'nin ilk havza koruma ve kalkınma planını ortaya koymak ve uygulamak vizyonu ile yola çıktık. Büyük Menderes Havzası'nı konu alan bu önerimiz, ülkemizdeki diğer 25 havza içinde uygulanabilecek bir modeli geliştirmek amacını taşımaktadır. Menderes Havzası içinde yaşayan insanlara bin yıllar boyunca doğanın verdiği tüm nimetlerden yararlandırmış bir cennet parçasıdır. Toplam 25 bin kilometre kare alanı kaplayan Büyük Menderes Havzası, ülke yüzey alanının %3,2'sini oluşturmaktadır. Bu alanda toplam 5 il, 57 ilçe olmak üzere 156 belediye ve 1155 köy yerleşmesinde 2,5 milyon nüfus yaşamaktadır. Havzanın doğal kaynakları ve verimli toprakları yüzyıllarca insanlığa hizmet ede gelmiştir. İnsanoğlu çağlar boyu daha iyi koşullarda yaşamak arzusunu sınırlayamadığı için içinde yaşadığı doğal güzelliklerin kimi zaman, hatta çoğu zaman değerini ancak yitirdikten sonra anlayabilmiştir. Az sonra izleyeceğiniz öykü ne yazık ki gerçek yaşamdan alınmıştır. Bu öykü bir güzelliğin zaman içinde ama bilinçli ama bilinçsizce çirkinleştirmenin de ötesinde yok etmenin öyküsüdür. Bu nedenle sadece izlemekle kalmayın. Öykünün sonunda üzerinize düşen görev ve sorumluluğu yerine getirin. Getirin ki çocuklarınız, torunlarınız, nesilleriniz yaşasın ve yaşamlarını sizlere borçlu oldukları için sizinle gurur duysunlar. Bu öyküyü hiç kimseyi veya kurumu suçlamak veya aklamak için hazırlamadık.
Hayalimiz, rüyamız, vizyonumuz ve hedefimiz bu havzada yaşayan bizlerin tüm güçlerini ve yetkilerini iyi kullanarak hep beraber yarattığımız kirlilik faciasına son vermektir.